Tekrar canlı yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çok çok erken bir saatte canlı yayın yaptığımı farkındayım. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ama Roblox'ta PUBG. Gerçek PUBG ben yüklemiyorum. Sevmiyorum. Roblox'ta PUBG oynayacağız arkadaşlar. De size harika bir haberim var. Ben size Robux'um olunca Game Pass'lar falan alacağım demiştim ya doğum günümde. İşte son 3 Robux'um kaldı. <laughs> 3 Robux'um kaldı. Onu da karakteri şey yaptım. Ama çok güzel bir karakter oldu arkadaşlar. Mutlaka görmeniz lazım. Bakın. Üf, çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Çok güzel. Ve şu kollar acaba Roblox Boy yaparsak ne olur? Şu kolların arası gidiyoruz aşağı. Bir bakın benim mafyamda nasıl duruyor. Roblox boy yapmayacağım ama arkadaşlar. Roblox bu artık istemiyorum ben. Bu Roblox'u yanı seviyorum. Evet, bu Roblox boydu. Ha, bunda da kalmış. Yani Roblox yani en güzeli. Ama arkadaşlar o oyun için ilk önce animasyonumu çıkarmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz bu oyunda hem retro animasyon bile olsa merdivenden çıkmak biraz zor. Hem de benim karakterim animasyon çıkmakta zorlanıyor arkadaşlar. Bilmeyenler var söyleyeyim. Tamam. Animasyonu çıkarttık. Ama böyle yürüme animasyonları falan değişmeyecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben sadece idle çıkarttım. Bir de kendime eventten çok güzel bir eşya aldım. Event'e girmedim de daha çok bir adamın eventten aldığından aldım yani. Adamın profiline baktım baktım 0 Robux aldım direkt. Bir tane daha event eşyası vardı, onu almayı unuttum. Ve de şu karpuz şapkası yeni çıkmış herhalde. Bir dakika, event şapkası olabilir mi bu? Bilmem. Bir de son 3 Robux'u belki Tubers 90 için şeyini bulurum diye biriktiriyorum. Çünkü Tubers 93 yazınca bulamıyorum. Tubers 93 tişörtünü. Hazır gözlüğünü de aldım. Aslında Tubers 93 şeyi için gözlüğü almadım ben. Evet, bekle. Bakın bu. Bir de arkasından çok güzel bir şey çıkacak. Evet, kaka değil tabii ki. Bakın böyle 8-bit şeyleri çıkıyor, efekti çıkıyor. Demin ki mavi efekti gördüyseniz. Ya şuna gıcık oluyor.
Ama bu video en gıcık olduğum video olacak aslında arkadaşlar. Niye mi? Söyleyeyim. Herkes beni öldürüyor. İki tane çocuk var, onlar beni gıcık etti. Ya Kill'de biri var. Samet abi olmasın. Ya, tamam. Samet kardeş bu saatte kalkıyor ya. Aktivite kimse yok. Ama şurada yana bakarsanız, şu anda gösteremiyorum. Yana bakarsanız bakın Kill bir kişi aktif diyor ama burada 0 kişi aktif diyor. Neyse. Like atayım. Geçmek için güzel bir oyun. Samet Karataş izleyenler varsa bana abone olup yorumları yazabilir mi? Like atabilir mi bir de? Like ve abone olur musunuz? Daha doğum günümden yeni çıktım. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bu nedir ya? Benim abone sayımı görürseniz o 6 abone de benim arkadaşım Atay'dı. Yani en son 4 abone vardı. Sonra 2 abone daha geldi. Arkadaşlar yani abone olur musunuz? Ve Babi oyunda değilim ama abone olabilirsiniz. Lütfen. Yibi. Yukarıda biri var. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunda demin bir adamı paraşütteyken vurmuş. Bana mı isabet? Allah. Beni de paraşütte vuracak. Bırak. Evet. Yani böyle vurdu işte beni paraşütte. Ama karakterim de animasyonsuz çok güzel görünüyor. Bırak. Bu çocuğu öldürmez miyim ben şimdi? Ve öldürmeyle oyunları sevmediğimi biliyorsunuz ama oyun hoşuma gitti. Yani hoşuma gitti oyun. Bakalım animasyon şimdi gittiği için merdivenden çıkabilecek miyiz? Çıkarız bence. Çünkü animasyon şimdi. Animasyon zor ve bu merdivenden çıkmak zor aslında arkadaşlar. Bakın zıplamanız gerekiyor. Ya çıkamıyor. Niye hala çıkamıyor abi? Bütün animasyonumu kaldırmamız lazım. Bir daha bütün animasyonu kaldırıp geliyorum arkadaşlar. Gelmiyorum da videoyu kesmeyeceğim. <laughs> Evet. Videoyu kesmeyeceğim. Daha montajdan pek anlamıyorum. <laughs> Evet.
Bir de demo oyunda ismini değiştirdim arkadaşlar. Ya bana arkadaş kişi yapmak isterseniz Demir Pro diye direkt yazabilirsiniz. Tamam. Animasyon. Walk. Walk çıkartalım. Run. Run da çıkartalım. Jump. Jump da çıkartalım. Fall. Fall da çıkartalım. Climb. Climb'ı da çıkartalım. Swim. Acaba swim'i çıkartsak mı? Çıkartalım. Bütün animasyonları çıkaracak dedik. Çıkaracağız dedik. Çıkaracağız. Zorundayız. <laughs> Hayır, zorunda falan değiliz arkadaşlar. PUBG oynamak da zorunda değiliz. Ama oynamak zorundayız. Çünkü videonun ismi artık sizinle birlikte PUBG oynuyoruz yaptım. Hatta PUBG ve Roblox linki bile koydum arkadaşlar. Yani link değil, link demeyelim de. Anladınız siz beni. Short işaretlerinde yazıyorlar yani. Sansür işaretiyle. Mesela neyse anladınız siz beni bence. Yok artık iki tane premiumlu insan oynuyor mu ya gerçekten bu oyunu? Keşke premium 18 yaş üzeri olmasaydı. Kumalala kumalala kumala sabit. Adamlar buranı ateş etmeye çalıştı. Kaçalım. Bilgisayarda gibi oynamıyor muyum? Ve kameramı çevirince karakter de çevriliyor. Nedense bu tür oyunları sevmiyorum. Karakterin yüzünü görmek istiyorum ben. Artık olsun. Merdivenden çıkmak istiyorum. Oyunda hiç kasmıyor. Sadece koşmasını sevmedim. Pıtı pıtısını hissediyorum. O yüzden koşmayı pek sevmedim. Koşarken oyunu birazcık kasıyor. FPS modlarını da alamıyorum. Bir dakika. Evet, FPS modda alınmıyor. Bakın arkadaşlar, şuraya bir adam düşmemek için bir yer yapar ya. Burası gerçek hayatta olsa şimdiden kaburgamı kırmıştım ben.
Merdivenden çıkmayı yok. Ben ama merdivenden çıkmayı test ediyorum abicim. Aha adamlar. Sniper al. Sniper al. Heh. Ben vuracağım adamı öldürdü. Şimdi sıra sende abicim. Boom. Headshot yaptım be. Çok güzel headshot yaptım. Headshot yaptım adama değil mi? Headshot ne ya? Headshot. Allah. Kumalala kumalala kumala servis. Aha bakon. Bakonlardan nefret ederim. Normalde bakonları seviyorum ama artık bakonlardan nefret etmeye başladım. Bir bakon ve arkadaşı belki iki tane aynı hesaptır. Belki gerçek hayatta olsa şimdiden burada kaburgamı kırmıştım. Allah, bakon geliyor. Beni takip ediyor. Beni namaz mı? Sağa sola dönerek kaçmalıyım arkadaşlar. Yoksa beni vurarlar. Çok dümdüz hareket edersen vurarlar. Bak, çocuk beni vurmaya çalışıyordu. Adamlardan birini paraşütle vurayım mı? <laughs> Evet, bu çok güzel. Hemen ben şuradan yukarı çıkmam lazım. Hem orada merdiven de var. Merdiven mi deniyordu ya? Merdiven diye de ismini unuttum. Merdiven bu muydu? Arkadaşlar merdiven neyse bana söyleyin ya. <laughs> Videomu da abone olun he. He tamam çıkıyor. Bütün animasyonları kaldırmak gerekiyormuş. Sniper alalım. Şurada adam görürsem vuracağım arkadaşlar. Tamam. Buradan hiç kimse yok. Buradan çıkmam lazım bence. Çocuk. Aa, bakon bana vuruyor. Bakonlardan bu yüzden nefret ediyorum. Ah. Bakon muydu? He, yok değilmiş. Sanırım 8 şeyden anlıyorlar arkadaşlar. Ya da sniper'ın dürbününü kullanıyorlar. Evet, büyük ihtimal sniper'ın dürbününü kullanıyorlar. Yoksa ben görünmüyorum bile. Görünüyorum da küçük görünüyorum. Kumalı. Evet, oyunu dondu. Kumada da kastı.
Evet. Bakon gördüm. Evet, bakon öldü. Arkadaşlar bakonu tam paraşütten atlarken öldüreyim bir dakika. Kendim de ölmem lazım. Bakonlardan nefret ediyorum. Seni kötü bakon. Bak bir de torsosunu mor yapmış. Öl. Bakın öldür. Keşke Robux'un olsaydı da şunu alsaydım. Bakın. Helal. Durmayın. Niye 33 will be created diyorum abi. Çekilmeme izin vermeyin. Evet, burası iyi. Buradan atlayanları vurabilirim. Beni öldürmeyin ne? Ben sizi öldürürüm yoksa. Evet. Ah. Avatara bak. <laughs> Öldürmem lazım. Evet. Öldürdüm gerçekten de. Bakon ne yapıyorsun? Karakterim bakon yapacağım. Evet. Hayır hayır, videodayım dedi. Arkadaşlar karakterimi bakon yapıp geliyorum. Gelmiyorum da video kesmeyeceğim tabii ki. <gasps> Siz de bakacaksınız. Benim bakonum normal bakonluktan çıkacak arkadaşlar. Normal bakon değil. Ne? Normal bir bakon olmayacak benim arkadaşlar. Evet. Normal bakonluktan çıkacak. Ama ilk önce karakterimi bir bakonla değiştirmem lazım. Hadi bakon, hadi bakon, yüklen bakon. Arkadaşlar bu normal, evet yüklendi. Bakonumuz yüklendi. Selam abi, efendim. <laughs> Ama böyle normal bir bakon olmayacak. Yani skin'e bir şey yapmayalım. Hair'a da bir şey yapmayalım. İlk önce faces'a girelim. Evet, şurası çok önemli. Evet. Kumalale kumalale. Ha, bir dakika, torsos. Left arms. Evet. Right arm. Left legs.
Roblox boyu hangisiydi be? Hepsini karıştırıyorum şu anda. Hepsi aynı. Buydu herhalde. Evet, bence buydu. Zaten karakter kısmından direkt yapardım ama neyse buldum. Evet. Güzel oldu bence, sizce? Bir dakika, torsu yanlış mı yaptım? Şunu deneyeyim ben. Evet, bu da aynı. Büyük ihtimalle buydu. Evet, doğru yaptım. Benim balkonum böyle. Gözlük taksak nasıl olur? Clothing. Nerede? Aha, aksesuar. Ya bulamadım ya gözlük nerede diye. Aksesuar gördüm ama. Hadi face. Hadi geç. Yüklensin bir. Evet, keşke bilgisayardan oynasaydım. Explore Elizabeth şey için güzel olurdu. Bu neymiş? Evet. Gözünü çıkarıp ne diyor gibi oldu. Hayır, bu olmaz. Bu. Evet, çok güzel oldu. Bu olabilir. Bir de bu gözlüğü nereden aldın diye sorarsanız Casey karakterinden alabilirsiniz arkadaşlar. Just yazın, göstereyim. Bakın. Bu karakterden alabilirsiniz. Ya bu karakterin gözlüğü o evet. Bunlar burada ne arıyor acaba? Ya acaba bu kıyafetin ismi niye Casey yapmışlar? Evet. Ha, bir dakika. Acaba Amogus alabilir miyim? Yazalım bir Among Us. Ne bu Among Us? Among Us Rainbow. Bakın arkadaşlar, bunu alabilirim ha. Evet. Bunu alabilirim ama alamam. Keşke şurada üç çubuklu ne? Dream Among Us. Red Among Us.
Keşke 5 Robux'um olsaydı. Şimdi babam yok. Onu da alamam yani. Alsam bile. Aha, şuna bakın. Bunu alabilirim ama anca ben Robux'larımı saklayayım. En azından pantolonumu 2 Robux olsaydı. Neyse. Oynadık bitti. Canlı yayından çok kısa oluyor biliyorum. Ama yani böyle. Bugünlük canlı yayının sonu arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.